Ziyaretçi akını sürüyor. Oldukça yoğun bir kalabalık var. Hemen o noktaya çevirelim kameralarımızı. Şeyma Vural bizleri bekliyor. Bakalım o neler paylaşacak. Nedir gözlemlerin Şeyma?
Evet, 7'den 70'e Türkiye'nin birçok yerinden vatandaş Mustafa Kemal Atatürk'ün son nefesini verdiği Dolmabahçe Sarayı'na ziyaret etmek için sabahın ilk saatlerinden itibaren geldiler. Beşiktaş'tan Dolmabahçe'ye doğru Ata'ya saygı korteji oluşturuldu ve burada Dolmabahçe Sarayı'nın bahçesinde oluşan kalabalık sokaklara taştı. Evet, hüznün en yoğun yaşandığı adreslerden biri burası. Atamızın son nefesini verdiği yer, gözlerde yaşların tutulamadığı, saatin 9'u 5 geçede takılı kaldığı o yer. 10 Kasım 1938'de bir ulusu yasa boğan haberin geldiği yerde şimdi Türk milleti atasını anmak için sabahın erken saatlerinden itibaren buraya geldiler. 71 numaralı odaya girmek için adeta izdiham yaşanıyor. Şiirler okuyorlar, marşlar söylüyorlar. Ataya saygılarını, minnetlerini bir kez daha Türk milleti bu şekilde gösteriyor. Evet, 7'den 70'e Türkiye'nin her yerinden geldiler dedik. Evet, İstanbulluların adetidir. Sabahın ilk saatlerinde takvimler 10 Kasım'ı gösterdiğinde Dolmabahçe Sarayı'na gelirler. Ancak sadece İstanbul'dan değil, yurdun dört bir yanından, hatta yurt dışından vatandaşlar atamıza saygılarını göstermek için bugün buradalar. Sanki bugün vefat etmiş gibi yine aynı hüzün, aynı gurur yaşanıyor. Evet, ekranlarınıza geliyordur zaten o sesler. Atamıza saygılarını gösterdikleri sloganlar atıyorlar, marşlar söylüyorlar, şiirler okuyorlar. Öğrenciler geldi, vatandaşlarımız geldi, atamızı anıyorlar. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünün 85. yıl dönümünde Dolmabahçe Sarayı sevenleriyle adeta dolup taştı. Türk milleti atasını anıyor. Ekranlarınıza Samet Gençtürk getiriyor. Her geçen dakika kalabalığın daha da arttığını söyleyelim. Her yaştan, her kesimden insan, adres yine Dolmabahçe Sarayı, ilk günkü gibi hüznü yaşıyorlar. Öğrenciler Atatürk için marşlar okudu, karanfiller bıraktılar atanın vefat ettiği yatağına. Saat 9'u 5 geçeyi gösterdiğinde Atatürk'ün ebediyete intikal ettiği saatte sirenler çaldı. Yine yurdun dört bir yanında olduğu gibi vatandaşlar saygı duruşunda bulundular ve bir dakika boyunca ataya saygı için hayat durdu. Atatürk'e son görevini yerine getirmek isteyen yüzlerce kişi Dolmabahçe Sarayı'na akın etti. Türkiye şu an yine ilk günkü gibi mateme boğulmuş durumda.
Evet, sizi o günlere götürmek istiyorum. Atanın naaşını ilk gün 150 bin kişi ziyaret etmişti. Yine burada 57 yaşında hayata gözlerini yuman Atatürk'ün naaşı Dolmabahçe Sarayı'nın salonunda özel bir katafalka yerleştirilmiş. Türk bayrağına sarılı ve başında silah arkadaşlarının nöbet tuttuğu tabut 3 gün süreyle milletin ziyaretine bırakılmıştı. 20 Kasım'da Ankara'ya nakledilen Atatürk'ün naaşı 21 Kasım'da da törenle Etnografya Müzesi'ndeki geçici kabrine konulmuştu. Naaş 10 Kasım 1953'te düzenlenen devlet töreniyle Etnografya Müzesi'ndeki kabirden alınarak da Anıtkabir'e nakledilmişti. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, cesur, unutulmaz önderi Mustafa Kemal Atatürk yalnızca Türk milletinin Kurtuluş Savaşı'nı başarıyla yöneten komutan olarak değil, aynı zamanda gerçekleştirdiği devrimlerle de bir devlet adamı olarak tarihe geçti. Atatürk 57 yıl süren yaşamının büyük kısmında milletinin ve vatanının bağımsızlığı, mutluluğu için yılmadan çalıştı. Girdiği her mücadeleden zaferle çıktı. Evet, yine atamızı anmak için, dünyaya gözlerini yumduğu o odayı, o yatağı görmek için, oraya karanfil bırakmak için binlerce kişi sabahın erken saatlerinden itibaren Dolmabahçe Sarayı'na akın ettiler. 71 numaralı odaya girmeye çalışıyorlar. Atamızın hayata gözlerini yumduğu o yatağı yakından görmek istiyorlar, ziyaret etmek istiyorlar. Her 10 Kasım'da olduğu gibi adres yine Dolmabahçe Sarayı. Marşlar okuyorlar, atamızı yad ediyorlar, öğrenciler şiirler okuyor, andımız okunuyor, İlk günkü gibi hüzün yaşanıyor. Biraz da deniz tarafını gösterelim. Deniz tarafından da gemiler geçerken onlar da bayraklarını asmış durumda. Atatürk posterleri Boğaz'da dalgalanıyor ve ataya saygıya deniz tarafından da eşlik ediliyor. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünün 85. yıl dönümünde sevenleri Dolmabahçe Sarayı'na akın ettiler. Ata korteji Beşiktaş'tan Dolmabahçe'ye uzandı ve saatler 9'u 5 geçeyi gösterdiğinde saatin 9'u 5 geçede takılı kaldığı o yerde Türk milleti atasını anmak üzere buraya geldi. Evet, sizi yine o günlere götürmek istiyorum. Atatürk'ümüze, atamıza saygısını, minnetini gösteren o yazıyı size hatırlatmak istiyorum. 10 Kasım 1938'de Türkiye'de bulunan Profesör Wolfram Eberhard günlüğüne o acıyı şu şekilde yazmıştı. Dün öğleden sonra 12.30'a doğru Atatürk'ün öldüğünü bildiren haber her yerde işitiliyordu. Muazzam bir şok yaratılmıştı ve sessizlik her tarafı kaplamıştı. Çocukların yanı sıra yetişkin erkekler ve kadınlar ağlıyordu. Keder çok yaygındı.
Ve böyle bir şey başka hiçbir ülkede görülmemişti. Evet, keder çok yaygındı ve böyle bir şey başka hiçbir ülkede görülmemişti. 85 yılın ardından halen daha ilk günkü gibi öğrenciler yeni nesile aktarılan ata sevgisiyle halen daha burada binlerce kişi toplanmış durumda. Savaşta Türkiye'yi kurtaran, savaştan sonra da Türk milletini yeniden dirilten Atatürk'ün ölümü yalnız yurdu değil Avrupa için de büyük bir kayıptır demişti İngiltere Başbakanı Churchill. Evet, Atatürk'ün naaşı ölümünden 6 gün sonra 16 Kasım 1938 günü Dolmabahçe Sarayı'nda tören salonundaki katafalka konulmuş ve İstanbul halkı büyük öndere son görev için adeta o günde birbirini eziyordu ve yine aynı kalabalık bugün de yaşanıyor. Atatürk'e son görevini yerine getirmek isteyen yüzlerce binlerce kişi sabahın ilk saatlerinden itibaren Dolmabahçe Sarayı'na akın ettiler ve burada hüzünleri, saygıları, minnetleri gözlerinden okunuyor. Yine sizi o günlere götüreceğimiz bir sözü paylaşmak istiyorum. İstanbul'da bulunan o günlerde 1938 tarihinde o günleri yaşamış Alman arkeolog Profesör Karl Dörner Dolmabahçe Sarayı'ndaki tabloyu şöyle betimlemişti. Yüksek demir kapılar ardına kadar açılmış, güller solmuş, fıskiyeler susmuştu. Sadece sarayın merdivenlerinden çıkan yüz binlerce insanın ayak sesi duyuluyordu. Herkes yas tutuyordu sözleriyle anlatmıştı o gün yaşanan tabloyu. Bugün de 85 yılın ardından aynı tablo yeniden ekranlarınıza geliyor. Kameraman arkadaşım Samet Gençtürk o görüntüleri ekranlarınıza getiriyor. Sabahın erken saatlerinden itibaren toplandılar. Beşiktaş'tan başlayan Ataya saygı korteji Dolmabahçe'ye uzandı. Dolmabahçe'nin avlusundaki kalabalık sokaklara taşmış durumda. 85 yıl geçmesine rağmen Ataya saygı halen daha devam ediyor. 85 yıl önce Dolmabahçe Sarayı'nda yaşama gözlerini yummuştu. Türkiye o gün mateme boğulmuştu. Yine aynı hüzün gözlerde. Evet, Beşiktaş'tan Dolmabahçe'ye Ataya saygı korteji oluşturuldu dedik. 85 yıl önce ebediyete intikal eden Atatürk'ümüzü, ulu önderimizi Türk milleti bir kez daha ölümünün 85. yıl dönümünde saygıyla, minnetle, duayla anıyor diyelim. Binlerce kişi Dolmabahçe Sarayı'na sabahın ilk saatlerinden itibaren akın ettiler ve kalabalık giderek artıyor ve tek niyetleri de 71 numaralı odaya girmek ve oraya karanfil bırakabilmek diyelim ve sözü size bırakalım.
Evet, binlerce kişi Dolmabahçe ziyaretine akın etmiş durumda. Canlı olarak ekranlarınıza getiriyoruz. Zaman zaman o noktalara gidiyoruz. Şimdi.